Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Mareşal Fevzi Çakmak Paşa'dan anılan Zile'nin en köklü okullarından Zile Fevzi Çakmak Ortaokulu en büyük başarısını öğrencilerin gönüllerine dokunabilmekle, hayat hikayelerine eşlik edebilmekle ve çok güçlü bir aile bağı oluşturmakla yakalar. Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk. Fevzi Çakmak Ortaokulu'ndan mezun olan öğrenciler olarak 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlarız.
Mustafa Kemal Atatürk'ün biz gençlere emanet ettiği bu vatanı daima ileri taşımak dileğiyle. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Veysel Çakmak, Tokat. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bir rüzgar esiyor Yemen elinden, redif sesi duyulur gönül telinden. Gidenler memnun ki gelmez yerinden, cennet mekan aziz şehitlerin ilinden.
Mermisi olmayan kılıcını çeksin kınından kolunda, yüreğinde gücü kalmayan imanına dayansın sol yanından demişti Gazi Osman Paşa. Selamdur Osman Paşa'ya şanlı Tuna Plevne'den ak, vefalı Türk geldi ey mazlum ayağa kalk.
Geçemedi hiçbir düşman Çanakkale'den. Vatan için geçildi 15'inde anadan ve yardan.
Düşman işgalindeyken bu aziz vatan, İstanbul'dan yola çıktı kahraman bir komutan. Semada ay yıldız ışığında yol alan bir vapur göründü Samsun'da, karadan.
Dursun abi, Engelliler Haftan kutlu olsun.
Teşekkür ederim kardeşim, hoş geldiniz. Ben de sizin 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Ve Fevzi Çakmak ailesi olarak bu bayrağı size emanet ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Ben de Fevzi Çakmak Ortaokulu mezunları olarak bu bayrağı sizden teslim alıyoruz.
Koskoca bir tarihi yüklenmiş omzuna, selam durdu komutan bu şanlı bayrağa.
Güvencesi ne demirden süngülerdi, ne tunçtan toplar. Davasına muzaffer olacaktı, inanmış insanlar.
Mehmet'iyle bir olmalıydı milletinin her ferdi, ancak böyle gelirdi nice zaferin sesi.
Amasya'dan Erzurum'a, Sivas'ta, yurdun dört bir yanında, bir yangın var tüm milletin bağrında.
O millet ki ezelden vatanı tek varlığı bildi. Vatanın birliği nefesinden azizdi.
Atasının izinde birler çok olmuştu. O birliğin içinde korkular yok olmuştu.
Fıtrat değişmemişti işte, kanda aynı kan. Zafer vadeder Kur'an'da Hazreti Yezdan.
Türk esir olmazdı, olmayacaktı. Türk devletsiz olmazdı, olmayacaktı. Türk bayrağı yere düşmeyecekti. Semada ezanlar dinmeyecekti.
Cepheden cepheye durmadı koştu. İmanını azık etti, inancı gücü. Mehmetçe savaştı, milleti tümü, şehit oldu cephede, arşa yürüdü.
Böyle geldi kahraman Türk'ün zaferi. Düşmanı Türk'ün yumruğu ezdi.
Öğretti bir kez daha gücümüzü Türk'ün atası, bayram oldu zafer gençliğe, yürüdü Türklüğün şanı.
Bu bayram ki atasından gençlerine armağan, bu bayrak ki kırmızısı şehitlerinden kutlu kan.
Bizler Türkiye'nin genç evlatları durmadan yorulmadan seni izleyeceğiz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar.
Devrem sana Fevzi Çakmak Ortaokulu'ndan bir emanet getirdim.
Bu kutlu günde bu vazifeyi bana layık gören aziz Zile'mizin Güzide Okulu, Fevzi Çakmak Ortaokulu'nun bir ferdi olarak 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı Şırnak Silopi'den kutluyorum. Bayraktarı bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bismillah.